Selamünaleyküm bizim kız. Benim kocam beyefendi çok güzel tarhana çorbası yapıyor. Onun usulünce yapıvereceğim. Bir su bardağı tarhanayı pişirme tenceresine ekledim. iki su bardağı soğuk su ekleyerek on beş dakika bu şekilde şişmesini bekleyeceğim. on beş dakika sonra ocağın başına geçiyorum. Kısık ateşte habire karıştırarak böyle yoğunlaşmasını bekleyeceğim. Aha da yoğunlaştı. Kettle'da su kaynattım. yedi su bardağı kaynar su ekledim. Kaynayıncaya kadar hep karıştırdım. Hala karıştırıyorum. Yoksa topak olur. Kaynamaya başlar gibi ama asla karıştırmaktan vazgeçmiyorum. Onu kenarda hala karıştırırken başka bir kapta elli gram kadar kıymayı kavuruyorum. Başka bir şey katmadım bak, sadece kıymayı kavurdum. Sonra bir çay bardağı cıvık yağ ekliyorum. Karıştır, karıştır. dört diş sarımsak ezip ekliyorum. Antibiyotik olsun, çok güzel lezzet verecek. Bir çorba kaşığı da domates salçası ekleyip kokusunu çıkartıyorum. Onu da kavurdum yani. Bir su bardağı da yine kaynar su ekledim. Karıştır. Karıştır. Çorbayı da hep karıştır ama, tamam mı? Yani iki elinde çalışacak. Kıymalı sosu kaynayan tarhana çorbamı ekliyorum. Yine karıştırıyorum. İşimiz karıştırmak. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı nane. Yine karıştırıyorum ve iki tane kuru Arnavut biberi katıyorum. Acı sevenler için birebir lezzet. beş dakika daha beraberce şöyle fokurdattım. Artık ocaktan alıyorum. Servis zamanı. Servisi nasıl yapıyorum onu da hemen söyleyeceğim. Mis kokulu kocam usulü çorbamız işte de hazır. Şimdi bunun üzerine biraz limon sıkalım, bol şifalı olsun. Bir de ekmeği bandıra bandıra yiyelim. Benim kocam beyefendi ekmekle yemeği pek seviyor. Ben de öyle yiyeyim bari. Anam da pek güzel olmuş. Hadi bakalım şifa olsun. Akşam gelince benim herife de yediririz artık.